Filistin başta olmak üzere İslam dünyasındaki sorunların çözüm yolu bellidir. İslam Dünyası asimetrik 3. Dünya Savaşını yaşamaktadır. İslam coğrafyasında huzur ve barışın anahtarı birleşmektir. Kuruluş amacına hizmet etmeyen İslâm İşbirliği Teşkilatı'ndan farklı bir güce ihtiyaç bulunmaktadır. İç güvenlik, dış güvenlik, ekonomik, sosyal ve siyasi krizlerin hüküm sürdüğü İslam ülkelerinde istikrarın geri dönmesi için yardımcı olmak üzere Birleşmiş Milletlerden ve malum güç odaklarından bağımsız çalışacak yeni bir organizasyona İslam dünyasının acil ihtiyacı bulunmaktadır. Bu, İslam Ülkeleri Kriz Yönetim Konfederasyonu benzeri bir kurum olabilir. Kriz Çözüm Konfederasyonu Organizasyon Yapısı. Konfederasyona üye ülkelerin devlet başkanları, Savunma, Dışişleri ve Maliye Bakanları Konseyleri uygun periyotlarla toplanarak Konfederasyon Parlamentosu'nun ve Ani Müdahale Gücü Komuta Kontrol Merkezi'nin çalışmalarına yön ve ihtiyaçlarına cevap vermelidirler. İslam İşbirliği Teşkilatı daha aktif hale getirilmelidir. Bağlı kuruluşlar arasına Savunma Bakanları Konferansı, komiteler arasına da Savunma İşbirliği Daimi Komitesi ve Savunma Sanayi İşbirliği Daimi Komitesi dahil edilmelidir. Yetkisi, imkanları, gücü, yapısı, anayasa, yasa ve tüzüklerle belirtilmiş 61 İslam ülkesinin ortak iradesinin temsil edildiği İslam Ülkeleri Parlamentosu daimi olarak teşekkül ettirilerek İslam Ülkeleri Konfederasyonu oluşturulmalıdır. İslam Ülkeleri Konfederasyonu'nun devletlerin asli görev alanları olan adalet, iç ve dış güvenlik ve müşterek dış politika usul, esas ve prensiplerini belirleme çalışmaları sürdürülürken etnik ve coğrafi bakımdan yakın İslam devletlerinin ortak iradelerinin temsil edildiği bölgesel İslam ülkeleri parlamentoları oluşturulmalıdır.
Bölgesel İslam Konfederasyonlarının merkezi yönetimleri güçlendirilerek federasyonlara dönüşmesi ve her birinin İslam Ülkeleri Birliği'ne konfedere birlik olarak bağlanması sağlanmalıdır.